Milli takım zorlanmadan kazandı. Henüz ikinci dakikada Doğukan Sinik'le öne geçtik. Bir gol daha attı Doğukan ilk yarıyı bu sonuç belirledi. İkinci devre zaten rahat geçti. Son bölümde de e, hücum aksiyonlarımız iyiydi ama çok zayıf bir rakibe karşı kazanmayı başardık. Nasıl buldun milli takımı?
Ya tabii bir ölçü olarak e, Litvanya maçını söylemek mümkün değil. E, bu grupta mücadele ediyor olmamız, yani çoğu arkadaşım e, şöyle söyledi. Bugün milli maç mı vardı? İlgimiz o boyutta maalesef. Yani bu gruba düşmek esas konuşmamız gereken nokta bu. Galibiyet çok güzel tabii ki. altı gollü bir galibiyet. Yani yapılabilecek ne varsa zaten çocuklar onu yaptı. altı gol deplasmanda bir takıma kaç atarsın? En fazla altı yedi atarsın. Ee, bunlar güzel. Oyuncuların performansları işte ölçü olarak belirlemek çok zor ama tabii ki <coughs> burada e, Doğukan gibi oyuncunun varlığını bilmemiz, Yunus Akgün'ün milli takıma, Halil Dervişoğlu'nun orada aksiyonları, çok güzel aksiyonları vardı. Bunlar olumlu tablo tabii ki. Havuzun genişlemesi adına bizim için çok olumlu bence. Ee, ama tabii bu grupta mücadele ediyor olmamız beni en çok, hepimizi belki en çok üzen şey. Çünkü biz bu C grubunun takımı değiliz. Ee, ama maalesef buralara kadar düştük. Ee, umarım e, havuz daha da genişler milli takım adına. Daha daha olumlu şeylerden bahsederiz. Ama dediğin üzere hani bu bir ölçü maçı olmamalı zaten bizim için.
Volkan Demir.
Tabii ki galibiyetler, farklı galibiyetler güzel. Litvanya ve Faroe Adaları'nı birinde altı, birinde dört gol. Ee, tabii bununla birlikte aynı zamanda bizim hani geçmişte çok daha büyük başarılar gördüğümüz A milli takımımızı e, hani bizi tura çıkaracak sonuçları değil bunlar. Elimize bayrağı alıp tura çıkacağımız sonuçlar değil. Şimdi şöyle, e, burada hani ben iki maçı da izlerken ne izlemeye çalıştım? Senin de söylediğin gibi hani kimsenin haberi bile olmuyor. Uluslar Ligi'nin varlığı ayrı bir tartışma konusu zaten ama e, izlerken neyi izlemeye çalıştım?
Kesinlikle.
Kuntz yeni bir şeyler deniyor. E, ne yapmaya çalışıyor? Gördüğüm kadarıyla dört dört bir bir gibi bir e, düzen oluşturmaya çalışıyor. İşte o bir Halil yani.
Yardımcı forvet rolünde.
Halil'in önünde bir santrfor. Bence iyi kanat oyuncularımız var artık. Bizim tarihimiz boyunca hep sıkıntı çektiğimiz e, konudur. E, safkan kanat oyuncusu konusu. Kerem'in yanına Doğukan eklendi dünkü maç itibariyle. Diğer tarafta Cengiz'in yanına Yunus Akgün eklendi. E, güzel bir e, kanat rotasyonu oluşturduk. Hatta buna belki başka oyuncular da ekleyebiliriz ilerleyen dönemde. Yine var yani. İşte yine Antalyaspor'da Gökdeniz var. <clears throat> e, genç oyuncularımız var, geliyorlar.
Emre Mor.
Emre Mor aynı şekilde. Evet. <clears throat>
Belki özünde kanat oyuncusu değil ama İrfan Can yeri gelir kullanılır.
İrfan Can, evet. Yani bence zaten A milli takım havuzunda mutlaka olmalı ama ya sonuçta e, Kuntz'un yapmaya çalıştığı bir e, yeni bir düzen var. Bu düzende farklı ne, neden bahsedebiliriz? Az önce bahsettiğimiz safkan kanat oyuncuları ve tabii ki Hakan Çalhanoğlu'nun milli takım kariyeri boyunca çok az oynadığı bir merkez orta sahalaşma durumu söz konusu. İşte yanında Dorukhan'la oynadı e, şeyde, Faroe maçında. Orası biraz hani tabii ki bu maçların zorluk dereceleri çok e, düşük. Gerçekten bizim kalitemizde takımlar değiller. Gerçi artık kalitesiz takım diye bir şey de olduğuna da inanmıyorum. Yani Faroe Adaları maçını izliyorum. Yani bakıyorum adamlar gayet takım savunmasını yapabiliyorlar. Yani topla ilişkileri çok iyi değil ama o, o takım takım savunmasını artık herkes ezberden yapıyor.
Doğru duruyorlar.
Avrupa'da beş altı tane takım kaldı bu seviyenin artık altında. Litvanya'da onlardan biri bu arada.
Evet evet aynen öyle. Litvanya zaten basket takımıdır yani.
Evet.
Litvanya dediğin <laughs> üçlük atar abi onlar. Açıkçası futbolda çok isimlerini duymadık ama şunu söyleyeceğim. Ee, belki ilerleyen dönemde zorluk derecesi artan maçlarda Halil Hakan ikilisi, yani Hakan'ın merkez orta sahalaştığı düzen biraz fazla gelebilir orta sahaya. Belki Hakan'ı öne çekip Halil'i kulübeden getirme gibi bir durum olabilir. Ama e, şunu da söyleyeyim, bireysel performanslara gireceksek gerçekten e, mesela iyi, kendini iyi gösterebilen oyuncularımız oldu. Ferdi ilk kez oynadı. Bence Fenerbahçe'de de önü kapatılmamalı. E, hem A milli takımda hem Fenerbahçe'de düzenli oynamalı artık Ferdi.
Evet.
Yani <clears throat> mesela bir sol bek arayışı vesaire, hani Fenerbahçe transferine gelince konuşuruz da Ferdi'nin önünü kapatacak bir isim olmamalı bence. Bununla birlikte Halil Dervişoğlu'nun çok kritik bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, bu oyunculara şunu diyebilirsin, hani ya bu adam santrfor mu, forvet arkası mı, kanat mı çözemiyorum diyebilirsin. Hani genelde böyle oyuncular çok sevilmez ya da çok beğenilmez ama mesela bu kullanıl- kullanıldığı şekliyle bence en verimli hali.
Hı hı.
Hem gol vuruşu var, fena olmayan bir gol vuruşu var, hem de servis yapabiliyor. Ee, bu açıdan çok değerli olduğunu düşünüyorum A milli takım için. Halil'in e, bu performanslarını, bu iki maçtaki performanslarını. Ee, onun dışında iyi bir geniş bir kadromuz oluşuyor artık yavaş yavaş. İşte e, beklentide olduğumuz oyuncular da yavaş yavaş dönüyor. İşte Dorukhan bunlardan bir tanesi. E, Kerem Aktürkoğlu artık a, düzenli A milli takım oyuncusu haline geldi. Ona da e, o forma mutlaka düzenli verilecek görünen o bundan sonrası için. Yeni bir plan, yeni bir düzen. Sadece santrfor konusu. Burak'ın bırakması dolayısıyla orada bir boşluk ya da bir bocalama durumu söz konusu. Mesela ilk maç Enes Ünal, ikinci maç Serdar Dursun mutlaka değiştirerek oynatıyor ama mesela Enes o santrfor performansını alamadım ben Enes'ten. Yani o e, görüntüyü çok görmedim. Sanki Serdar Enes veya Serdar Halil gibi bir düzen çok daha doğru olacak gibi duruyor.
Bu arada orayı zorlayabilecek Umut Bozok gibi, Deniz Undav gibi oyuncular
Evet.
Evet, Umut ama Umut da bence tam santrfor değil ya.
da var.
Yani net.
Ama iki kenar oyuncumuz, yani kenar oyuncularımız kuvvetli Volkan'ın dediği gibi. Yani orada Yunus'un varlığı, Cengiz Ünder'in varlığı, diğer tarafta Kerem'in ve Doğukan'ın olması, işte Gökdeniz'in eklenecek olması belki.
Umut'u değerli kılan şey ceza sahası içinde kendini çok fazla demarke hale çıkartabiliyor oyuncu ve bu oyuncularda çizgiye basma kabiliyeti de var. Hani bu saydığımız oyuncuların hemen hemen tamamı çizgiye basabilen oyuncular. Çok repertuarı geniş oyuncular ve Umut Bozok'un tam istediği oyuncular. Mesela Enes Ünal onu istemez. Enes Ünal'ın istediği oyuncu biraz daha farklı. Daha duvar olsun, onunla biraz daha alışverişi kuvvetli olsun ama bizim oyuncu yapımız e, biraz Umut Bozok'u çağırıyor bana. Daha çok.
Aslında hepsini yapabilen oyuncular. Kanat oyuncularımız. Birçoğu için söylüyorum.
İşte evet. Tabii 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 tabii.
Yani Umut'la da oynayabilirler, Enes'le de oynayabilirler ama öndeki santrfor diğerleriyle aynı uyumu yakalayabilecek mi?
E, ha, tam ondan bahsediyorum ya.
Enes'te mesela şöyle bir şey var. Kulübünde dört dört ikide çift santrfor olarak oynadığında başarılı oluyor.
Evet.
Tek
Evet.
Tabii.
santrfor olarak olmuyor Enes.
Ben de mevcutlar içerisinde hani Serdar Enes veya Serdar Halil'in çok daha doğru bir ikili, çok daha doğru ikililer olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Ee, tabii ki hani alınmayan oyuncuları çok konuştuk. Ee, mutlaka ama alır yani şöyle mesela Mert Hakan'ın performansı böyle devam ederse direnemezsin yani almak zorundasın Mert Hakan'ı da.
Mert Hakan'dan daha formda bir oyuncu var mı şu an?
Orta saha rotasyonu yani Salih geldi şimdi.
Form olarak hani son iki ayı baz alalım.
Form durumu olarak zaten Türkiye'de yok. Türkiye'de yok. Ee, ama bunlar e, ilerleyen dönemde tamir edilebilecek konular olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, çok değerli oyuncular da dışarıda halen. Onların da mutlaka bu...
Ama Mert çok fazla süre alan bir oyuncu değil zaten.
Evet evet.
Sorun orada. Yani benim en çok takıldığım nokta Mert'in yani şu oyuncu havuzu biraz daha fazla süre almayanlar da dahil olduğu için hı hı. Mert Hakan'ı o zaman niye almadın? Hani bu sorunun bir cevap bulması gerekiyor bence.
Ben de katılıyorum. Ama bundan sonraki adımlarda zannediyorum e, havuz biraz değişecektir. Birkaç oyuncu girip çıkacaktır. E, çünkü da, dediğim gibi formda iyi formda oyuncularımız var gerçekten. <clears throat> Bu noktada e, o değişimi de yapabileceğini göstermeli bence Kuntz. Ama şu ana kadar benim açımdan memnuniyetsizlik belirtecek bir durum yok. Çünkü iki tane iyi maç izledim. Coşkulu maç izledim. Oynamak isteyen iki, iki tane doksan dakika, Türkiye'nin oynamak istediği iki tane doksan dakika izledim. Bu da e, bir Türk vatandaşı olarak beni e, gayet mutlu ediyor. Ama dediğim gibi Uluslar Ligi'nin varlığını tartışalım abi yani hakikaten.
Oyuncuların da çoğu anlamsız buluyor turnuvayı bu arada.
Evet.
Oynamaktan çok memnun değiller. Yani bu yönde Van Dijk misal Hollanda milli takımının kaptanı, çok özel bir oyuncu. Yaptığı açıklamalar ortada. Zaten çok uzun bir sezon oynadık. Hala niye futbol oynuyoruz diyor.
E tabii. En son Fransa maçı kimleydi ya? Ee, berabere bittik.
Danimarka'ya kaybettiler.
Ondan sonraki maçta mesela full rotasyon yapmış.
Evet.
Ya Fransa milli takımı Benzema'yı, Mbappe'yi, e, Coman'ı filan hepsini yedek kulübesine oturtuyor. Yani düşün turnuvaya bakış açısına bak. Normalde böyle bir şey olur mu? Avrupa Şampiyonası elemelerinde veya Dünya Kupası elemelerinde böyle bir şey olmaz. Hani O ciddiye alınmayacaksa oynanmasın. Yani bu kadar basit.
Ya işte bunun yayın geliri vesairesi, yani ne kadar çok maç o kadar gelir demek. Yani işe
Hırvatistan maçı.
Hırvatistan maçı bravo.
Hırvatistan deplasmanında.
Deplasman. Yani Hırvat deplasmanında Benzema'yı, Mbappe'yi, Coman'ı filan yedek oturtabiliyor ya. Pogba'yı filan.
Evet.
Yani hiç şey yapmıyorlar. Ee, umurlarında bile değil açıkçası. Hani biz bakma biz bayağı önemsedik <laughs> yani şu an hani biraz bir de küme düşmenin de etkisiyle şeyden alt lige düşmenin de etkisiyle.
Hocanın da önemsememe şansı yok.
E tabi hocanın da durumu var. Yani diğer takımlar daha fecaat yani. Hiç kadrolar filan bakış açısını çok net gösteriyor.
ya e işte ya.